Kitap Kolikler herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir film yorumuyla sizlerleyiz. Bugün yanımda çok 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 sevdiğim sevgili Şebnem var. Ama Şebnem Karakuş olarak tanıtıyordum size eskiden. O artık Şebnem Derin oldu.
<chuckles>
Şebnem Derin, nasılsın? Ben kendimi biraz tuhaf hissediyorum Şebnem Derin derken. Alışacağım. Derine de alışacağım.
Evet, ben de ben de alışmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim Fatmacığım. Çok çok uzun bir zaman oldu aslında. Seninle kitap, film falan konuşamadık bir süredir. Malum telaşlarım, evlilik telaşlarım yüzünden. Ama yeniden böyle bir film izlemek, buraya gelmek, seninle tekrar bir şeyler paylaşacak olmak benim için çok büyük bir keyif. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Burada olduğun için ben çok çok mutluyum. Şebnem'i evlendirdik arkadaşlar. O yüzden biz bir ara verdik. Şebnem'in yoğun işleri vardı. Ev dizdi, evlilik hazırlığı.
Evet.
Umarım her şey gönlünce olur canım arkadaşım. Çok mutlu olursun.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim canımın içi.
Ve dedik ki artık Şebnem evlendi, barklandı. Artık bize de vakit ayırabilir. <laughs> Telaşını bitirdi.
Tabii, tabii. Tabii. Eee
Dedim ki Şebnemciğim, ben seninle kitap, film yorumlamayı özledim. Biz de bir film seçtik arkadaşlar. Filmimizin ismi Kelebekler. Yönetmeni Tolga Karaçevik. Bir sanat filmiymiş. I M D B'si de yedi nokta üç.
Hı hı.
Aslında baktığımız zaman çok yüksek bir puan. <laughs> Ama işte bizi burada yanıltan sanırım sanat filmi olduğunu bilmiyorduk.
Hı hı.
Biz
I M D B'sine kandık biraz aslında.
kandık, hem de nasıl kandık yani. <laughs>
O kadar, o kadar keyifle izledim ki yani ah ah bitmedi o film.
Baktığınızda ah biliyorum biliyorum.
<laughs>
Yani Şebnem'in bana attığı mesajları buraya yayınlasak ayrı bir video çıkar arkadaşlar. <laughs> Gerçekten.
Ya çay kahve yapıyorum, tamam filmi izleyeceğim diye oturuyorum başına. O film bir bakıyorum beş saat sonra tekrar oturmuşum. Sonra üç saat sonra yine denemişim falan, öyle bitti yani. Ben normalde filmleri parçalayarak izlemeyi sevmem ama bu kez öyle oldu.
Filmi parçalayarak değil, sen paramparça ettin. Yani lime lime ettin filmde ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Bana akşam saat beş gibi yazıyor işte, kahvemi yaptım, filme başlayacağım falan filan. Sonra gece bir buçukta falan mesaj atıyor. Aa, filmin şurasındayım.
<chuckles>
Filmin iki kırkta bir daha atıyor. Filmde şurası da varmış <laughs> falan diye. Diyorum ne yapıyorsun Şebnem, iyi misin sen?
Ya işte, e, sanat filmleri benim biraz anlaşamadığım bir alan gerçekten. Çok değerli filmler, yapımlar var, onu da biliyorum ama işte benimle çok uyuşamıyor galiba.
Kesinlikle.
Filmden biraz bahsedelim mi?
Ama filmin tanıtım yazısı çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi filmden bahsedecek olursak tanıtım yazısını okuyunca dedim ki aa, bu film çok güzel, keyifli bir filmdir.
Hı
Burada üç tane kardeşimiz var. Birbirleriyle bağıntıları kesilmiş. Yani ilişkisi olmayan üç kardeş. Babalarının evinden küçük yaştayken ayrılmışlar.
Hı hı. Aslında anne, anne intihar edince ayrılmak.
Yıllar Evet, annenin intiharı da var. Şimdi babaları bunlara, bunun büyük kardeşi arıyor. Büyük kardeşi arıyor, kardeşlerini al benim yanıma gel diyor.
Hı hı. Hı hı.
O da diğer iki kardeşini alıp köye gidecek. Babasıyla görüşecek yıllar sonra. Bunun bir ikilemi var üç kardeşte de. Hani gitsek ne olacak, gitmesek ne olacak, babamız bizimle ne konuşacak falan.
Hı.
Yani böyle bakınca aa diyorsun güzel kardeş filmi, aile filmi, işte yol filmi mi çıkacak acaba diye düşünürken aa, bambaşka bir şey çıktı arkadaşlar ortaya.
Hı, evet, evet.
<laughs>
Yani sanat filmlerinde genelde böyle diyaloglar çok doğal tutulur, işte çok fazla müziğe yer verilmez. Sanki gerçek hayatta birisi bunu yaşıyormuş gibi bir his uyandırmaya çalışılır. Ama bu bazı insanlar için çok keyif verici olmayabiliyor. Ama film de çok keyifli bazı noktalarda vardı. Mesela benim için şimdi üç kardeş var ya, astronot Cemal, aktör Kenan ve öğretmen Suzan.
Evet.
Şimdi astronot Cemal'in sahnesiyle açılıyor aslında film. Almanya'da yaşıyor Cemal. Aktör Kenan'ın hayatı biraz böyle değişik, biraz darmadağın bir hayat. E, Suzan'ın bazı problemleri var, ilişkisi yeni bitiyor, evliliğini bitiriyor falan. Hepsinin farklı bir hikayesi var aslında. Bir bakıyorsunuz bunlar köye geldikleri zaman babaları diyor ki, köye geldiklerinde baba ölmüş oluyor. Ve babanın bir vasiyeti var.
Evet.
Beni kelebekler geldiği zaman gömün. Köye kelebekler geldiğinde beni gömün diyor. Ve bu sırada geldiklerinde bir öğreniyorlar ki baba ölmüş. Onları beklerken ölmüş. Ve üç kardeş aslında babanın evinde birbirlerini tanımaya da başlıyorlar. Çünkü hiç görüşmemişler yıllarca. Ailelerini hepsi kendi yaşamına dalıp aileyi unutmuşlar. Bağlarını geri plana atmışlar. Onların kendi geçmişiyle yüzleştiklerini de görüyorsunuz. Çok duygusal sahneler de vardı. Şu annenin işte masal anlatma sahnesi falan. Çok komik sahneler de vardı. Yani işte tavuklar patlıyor falan bir yerde.
<chuckles>
Çok içeriğine girmeden anlatmaya çalışıyorum. O tavukların patlama sahnesi ya da işte hoca vaaz verecek, cenazede dua okuyacak. Birdenbire uzaydan, kara maddeden, kara deliklerden falan bahsediyor. E, çok çok komik şeyler de vardı. Aslında hem dram açısından hem komedi açısından çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Sorgulatan bir yanı da vardı. Yani hocanın sorgulamaları böyle bir durduruyor insanı aslında.
Düşündürüyor. Evet.
Düşündürüyor kesinlikle. Çok duygusal sahneler de vardı. İşte babayı gömdükleri sırada kelebeklerin geliyor oluşu, aile sırlarının açığa çıktığı sahneler falan. Ondan sonra bir tane kör çoban mıydı?
Evet, evet.
Kör çobanı buluyorlar. Çoban da diyor ki işte bana beş yüz lira borcunuz var falan. Biz de zannediyoruz ki size servet kaldı falan diyecek.
<chuckles>
Çok komik sahneleri de vardı. Çok duygusal sahneleri de vardı. Eğer biraz sanat filmleriyle anlaşıyorsanız aslında sizin için çok keyifli bir şey olabilir. İzleyenler, bu videoyu izleyenler için. O açıdan evet, yani I M D B'sini kendi alanında hak ettiği söylenebilecek bir yapım belki de.
Benim de filmde böyle takıldığım ve hem beğendiğim hem beğenmediğim birkaç sahne var. Onlardan bahsedeyim. Yani bir kere filmde ben şuraya çok takıldım arkadaşlar. Konuşmalar.
Hı hı.
Özellikle aktör Kenan'ın.
Ağzının içinde konuşması.
Ay, hiçbir şey anlamıyorsun.
Ben de anlamıyordum.
Kardeşim diyorum ben körüm.
Ne yapayım?
Yani ben dudak mı okuyacağım bu adamı dinlerken diye. Kendimi bir an şeyde zannettim. Hani sinemada izlerken nasıl olurdu acaba diye düşündüm.
Hıı.
Olmaz. Yani Kenan'ın konuşmaları çok ağzının içindeydi ve anlaşılabilir değildi.
Hı hı.
Yani filme en büyük eksim bu benim için. Hani onun dışında yani tamam o rolünü güzel yapmış. Bartu Küçükçağlayan oynuyordu o rolde.
Hı.
Evet rolünü güzel yapmış ama sadece o işte kısık sesle konuşması olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Beğendiğim sahnelerden bir tanesi aslında sorgulama sahnesi de diyebiliriz buna. Şimdi bu iki kardeş annelerini hatırlıyorlar. Ama kız kardeş hatırlamıyor annesini. Hiçbir şey hatırlamıyor. Ve iki kardeş konuşurken iki erkek kardeş hani annelerinin masal anlatmasından bahsediyor. Keşke hatırlamasaydık gibi bir şey söylüyor. O kız kardeş de diyor ki siz hatırladığınız için üzülüyorsunuz. Ben de hiçbir şey hatırlamadığım için, hiçbir şey bilmediğim için üzülüyorum.
Evet.
Yani orada şunu düşündüm. Ya acaba hatırlamak mı daha iyi bir şey, hatırlamamak mı? Ya ikisi de çok zor bir duygu bence. Burada o duyguyu bana çok iyi yansıttı o oyuncular.
Hı.
Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ondan sonra sevdiğim sahnelerden bir tanesi tabii ki de o senin bahsettiğin imamımız. Bir yağmur duasına çıkmak istiyor köylüler.
Hı hı. Hı hı.
Kuraklık var ve köylüler diyor ki hocam hadi işte dua edelim, yağmur duasına çıkalım. İmamın orada söyledikleri. İmam başka bir kafada gerçekten. <chuckles> Hiç öyle imamlık kafasında değil.
Hı. Evet.
Ve mezarın başında söylediği şeyler de yine çok enteresandı. Hazreti İbrahim'den bir misal veriyor.
Hıı.
O misal benim çok hoşuma gitti. Hayatı sorgulamakla ilgili bir misaldi.
E, orada şey diyor değil mi yani İbrahim bile şüphe etti. Bizim hep sorgulamaya hakkı var.
Evet. Aynen öyle. O bile şüphe etti. Hani tamam ben inanıyorum ama kalbimin de inanması lazım gibi bir şey söylüyor.
Hı hı. Hatta inanmadığım duayı okuyamam deyip bırakıyordu şeyi.
Bırakıyor, bırakıyor.
Hı.
Yani kardeşler gömmek zorunda kalıyor babayı falan.
Evet.
Enteresan güzel mesajları olan bir filmdi aslına bakarsanız.
Hı.
Bizim sadece kafamızı kurcalayan belki de şu oldu. Evet, bu sanat filmi.
Hı hı.
Biz bütünlüğü seviyoruz filmlerde. Bu filme de, e, eksik puan verme sebebimiz bütünlüğün olmamasıdır.
Evet.
Anne intihar etmiş ama biz neden intihar ettiğini hiç öğrenemedik filmde.
Evet, evet. Çok karanlıkta bırakılan noktalar oldu aslında.
Evet, hani ben bu kısmı merak ediyordum. Bu anne neden intihar etti?
Hı hı.
Bu baba neden çocukları gönderdi? Yani bu çocuklar neden o evden ayrıldı anne intihar ettikten sonra?
Ve neden, eee, yıl çocuklar birbirleriyle hiç haberleşmediler, görüşmediler? Yani niye aralarında bir bağ oluşmadı?
Eee
Evet, bu da çok enteresandı. Ve mesela orada verdiği bir mesaj daha var. O da benim çok ilgimi çekti yine. Astronot Cemal'le ilgili o da arkadaşlar. Cemal'in bir kaçışı var. O kaçışı da erkek kardeşi şu şekilde tarif ediyor. Sen annemiz öldüğünde de kaçtın. Hatta sana kaçmak yetmedi. Uzaya çıkmak istedin. O derece kaçmak istedin diye.
Hı. Hı hı.
O güzel bir tespitti bence.
Evet, kesin.
Ya, filmi biz beğenmedik diyemiyoruz. Eksik yanları var diyebiliriz.
Evet, yani negatife yakın bir nötrdeyiz aslında.
Evet, yani hayır, biz beğenmediğimiz filmle ilgili bu kadar konuşuyorsak beğendiğimizi ne yaparız bilmiyorum.
<chuckles> <laughs> Siz izlerseniz hangi noktaları beğendiniz ve bizim göremediğimiz hangi noktaları yakalayabildiniz? Lütfen yorumlarda onları da paylaşın.
Tabii efendim.
on üzerinden kaç verirsin bu filme?
Ben altı.
altı iyi puan, ideal. Ben de beş ile altı arasında kaldım.
Evet. <laughs> Ya, biz seninle film izleyip kitap okuya okuya böyle artık benzer noktaları yakalayıp benzer puanları verir olduk zaten.
Evet. Bir de birbirimizin neyi beğenip beğenmeyeceğini de artık tahmin eder olduk.
Tahmin edebiliyoruz. Aynen, aynen.
<chuckles> Ben izlerken diyorum, ilk önce ben izledim arkadaşlar.
<chuckles>
Ay diyorum acaba Şebnem ne yorum yapacak şimdi bu filme? <chuckles>
<chuckles> Evet.
Ama izlediğimiz iyi oldu, iyi oldu.
Kesinlikle. Ben yine de bana çok değer kattığını, çok şey, eee, bir pencere açtığını hissediyorum yani. Benim sanata bakış açımı, perspektifimi esnettiğini düşünüyorum.
Ben de yani filmde konuşulabilecek, tartışılabilecek çok sahne vardı.
Evet.
Dediğimiz gibi sadece bütünlük olmadığı için bizde birazcık eksik kaldı. Onun dışında izlenebilecek, üzerine konuşulup tartışılacak bir film.
Kesinlikle.
Biz tavsiye ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Şebnemciğim, katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim canım arkadaşım. İyi ki beni ağırladın. Eee, bundan sonra kaldığımız yerden son sürat devam edelim.
Her zaman, her zaman başımın tacısın. Tabii ki de, tabii. Artık Şebnem'i yakaladım, bırakmam arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Ee, ben onu sürekli darlarım. Şebnem şu kitaba bakıyoruz, bu filme bakıyoruz.
Seve seve, seve seve her zaman.
Ee, Şebnem de aynı şekilde zaten.
Benim yorumlarım şimdilik bu kadar. O zaman kendi sözümüzle bitirelim. Ne diyoruz?
Sanatla ve edebiyatla kalın.
Ve <unintelligible> Hoşça kalın.
Bizimle kalın. Hoşça kalın.